Geldiler.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Yavaş, yavaş. Yavaş, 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 yavaş.
Gel.
Onunla koy abi.
Gel şöyle.
Aa, tamam.
Gel bakalım ya. Geç içeri, geç, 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 geç.
Geç şöyle.
Ahmet sen onu hemencik şey yaptır. Hemencik.
Geç abi, geç abi.
Tamam canım, tamam, tamam.
Tamam.
Hadi bakalım yavaşçacık.
İyidir usta.
Hoppa.
Ona böyle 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 bakarım. Hiç merak etme.
Dümbüllü, unutma ha. Ne olursa olsun hiçbir koşulda ve şartta yirmi dört saat bitene kadar uyumak yok ha.
Yok.
Duydum, duydum.
Hah.
Niye uyumuyor ki peki yani?
Çünkü uyursa Allah korusun uykusunda ölebilirmiş. Çünkü beyin kanaması geçirmiş olabilirmiş. E ne yapacağız, ne edeceğiz?
Vay
Niyazi yirmi dört saat uyumayacak.
Evet.
Tabii tabii. Doktor üstüne basa basa söyledi. Kusarsa dedi, dengesini kaybederse filan acilen dedi hemen kaldırıp getirin dedi. Biz de dedik ki, e dedik o normalde de böyle dengesiz dengesiz yürüyor dedik. Biz nereden anlayacağız dengesini kaybettiğini?
Ya gülmeyin be oğlum ya. Gülmeyin ya. Çocuk ciddi bir şey atlattı.
Evet evet tamam tamam.
Sami abi.
Heh, efendim canım söyle, emret hemencik emret ne var ne var emret ne var?
Sami abi.
E, evet evet.
Ben bir kere ölmüştüm. Sen bin kere öldürüldün. Mezar taşım da benim adımın yanına seninkini yazsınlar.
Öyle be.
Seninkini yazsınlar. Benimkini silsinler. Benimkini silsinler. Oh,
Dövme de benim şeyde, köyde benimki, benim yeri belli şey yapmasın.
Ah vallahi sizinkiler gelmiş. Niyazi de yanlarında artık hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Ay vallahi çok korkmuştum. Ah.
Bak o araba satılacak. Ya satılacak ya satılacak. Yoksa biz böyle her gün beklersik bu pencerede. Her gün vurursun dizlerimize böyle mori.
Aman Fado teyze, yani bir kaza yaptı diye de koca araba satılır mıymış Allah aşkına yani?
Bak, mori değil bir çere, iç içere vurdu, iç içere. Ne vakit olsa bir şey, ne vakit binse arabasına benim yüreğim coli bile ağzıma mori. Yok, yerin dibine batsın o arabası, satılacak. Bak Şükriye, bak dinle beni. Bu vakitten sonra o araba satılacak, sen de bineceksin otobüse gideceksin her yere. Anladın mı beni? Heh, sanki var anasının evinde doğmuş arabayla. Yok, yok araba. Bitti. Satılacak o. Aa, vafirgare. Benim dayanamayım ana yüreği. Değil mi?
Ha. O zaman ı, ı, o zaman şeye götürüyorum, evine anasına götürüyorum, anası baksın o zaman.
Nereye götürüyorsun ya Sami abi? Doktor ne dedi? yirmi dört saat uyumayacak dedi. Niyazi'nin annesi yaşlı kadın. Gece kadının uykusu geldi, uyudu. Niyazi de uyudu, Allah muhafaza öldü. Ne yapacaksın?
Oho.
Vallahi Ahmet doğru söylüyor.
Tövbe.
Doğru söylüyor. Şimdi bak kadıncağız uyur. Ne olur? Niyazi de uyur. Sonra ne olur? Soruyorum. Sorun hele bir ne olur?
Ne, ne, ne olur?
Abi? Niyazi uyursa uykusunda ölür. Allah göstermesin ya.
Ama uyursan uyursun ha. Uyursan uyursun.
Vallahi Sami abi. Bence en doğrusu Sami abi Niyazi'nin senin evde kalması değil mi Ergun?
Tabii ki. O çarptı, o baksın.
Dur buradan be.
Uyursa uyandıracaksın abi. Bari bunu yapacaksın. Bari bunu yapacaksın yani.
Ya ben ne yapacağım de bütün gece bu?
Pişti oynarsın.
Aa, tavla oynarsın.
El pişirmece oynarsın.
Aa, süper olur.
Gel, gel. Böyle zaman...
Çat, çat, arada çat bir de yanağa çakarsın. Hiç uykusu gelmez.
Ha, bir sarsıntı daha geçireyim öyle mi?
Ay ay ay, sarsıntıdan önce kafan çok çalışıyordu. Sarsıntı mı korkuttu? Ya tamam iyi, ben dükkandayım.
Uğrarım.
Tamam.
E ne yapacağım peki? Ben o zaman götürelim anasına götürelim anasına ya. Evinde bakar ona, anası bakar.
Ya yok usta. Şimdi abimler haklı. Şimdi sen vurdun adama, yani sana düşer bakmak. Abi.
Yani.
Ya, ya evet babacığım ya, Niyazi abinin kesin bizde kalması lazım. Çok haklılar. Vallahi bir şey olursa başın belaya girer.
Ha?
Zaten başı belada onun.
Ne? Nasıl? Ne, de, ne demek istedin sen? Ne devam, ne devam ediyor lan?
Şu yirmi dört saati sağ salim atlatayım. İlk işim avukat tutup sana dava açmak olacak Sami abi.
Saçmalama Niyazi, sen de abartma.
Sürüm sürüm süründüreceğim.
Ya ama...
Sürüm sürüm süründüreceğim.
Niyazi yok bir şey mi oğlum işte, tamam. Bir şey yok.
Ben mi sana...
Ben mi sana... Aa,
Anam. Bir, bir daha dene.
ben mi sana... Ben, ben mi sana...
Ne oluyor Çutatay, ne oluyor?
Abi, konuşma bozuldu.
Ha?
Beyni gidiyor.
Aa!
Gidiyor beyin.
Ya dur, dur. Gitme, gitme, Niyazi, gitme, gitme. Beynine gitme, sen de gitme. Bize gidelim. Al beynini, bize gidelim o zaman. Ben bakarım sana, ben bakarım.
Doğru, doğrusunu yaparsın, doğrusunu yaparsın.
Tamam, ben hiç merak etmeyin. O Niyazi'yi alırım, beynini alırım. Ya,
Esneme, esneme, esneme. Esne, uykusu geldi. Niyazi, uyursan ölürsün.
Anam uykusu geldi, beyin gidiyor.
ya dur.
Uyandırın, uyandırın.
Gidiyor beyin. Usta gidiyor beyin.
Niyazi, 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 eh, Niyazi.
Sami abi.
Hayır, Niyazi.
Hayır, hayır, hayır. Uy- uyuma, uyku yok, uyku yok.
Gidiyor beyin gidiyor.
Bak evde şeyler.
Abi beyin gidiyor.
Uyursan ölürsün.
Bak sütlaç var, keşkül var, her şeyler var. Peyniri poğaça var.
Niyazi!
Ha. Niyazi, Niyazi, Niyazi.
Buradayız, buradayız.
Buradayız.
Buradayız, pastanedeyiz.
Evet, evet.
Pastanede beyin gidiyor. Sanatçı ne bakayım?
Niyazi!
Aha. Gidiyor beyin.
Niyazi!
Gidiyor yani.
Niyazi!
Niyazi!
Niyazi! Bak yok yok uyuma.
Aa, gibi gidiyor beyin.
Şimdi bak bize gideceğiz, bize gideceğiz.
Götür onu, götür, götür. Sami abi.
Bak evde neler var. Bak sayıyorum, sayıyorum. Şşt, sayıyorum, sayıyorum. Bak yerli posta var, yabancı var. Peynirli poğaça var, peynirsiz var, kıymalı var. Şşt, ne?
Fark ettiniz mi?
Ne?
Aa, beyin gidiyor yani.
Niyazi! Tamam, tamam, tamam. Ben anladım. Ondan da var, ondan da var. Ondan var, bak, bak. Sütlaç var, keşkül var, her şeyler var. Irı, ırı, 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 ırı. Ha?
Hayır, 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 hayır.
Gitti beyin. Şey yapma yani, gitti. Uyuma.
Ha, güzel, güzel.